Konuşalım. Biliyorsunuz geçtiğimiz Büyükşehir TESKİ toplantısında ben onu sosyal medyamda da paylaştım.
TESKİ.
Kapaklı Belediye Başkanı Mustafa Çetin Başkanım dedi ki artık vatandaş bize küfrediyor bu suyla ilgili olan konuda.
Hakaret ediyor dedi.
Hakaret, küfrediyor dedi Ercan Bey, açık olarak küfür ediyor dedi.
Ben neyse ikisi de aynı.
Bu konuyla ilgili tabii seçim vaadinde Sayın Candan Başkan'ın işte arkada da Ercan Bey'in tam arkasına aldık, %50 su faturalarına indirim yapacağız
Bu montaj bence.
sözü vardı. Montaj mı?
Montaj yani bence Sayın Candan Yüceer'in son...
Yani kesinlikle kabul etmiyor ama böyle bir paylaşım yapıldı Ercan Bey seçim döneminde.
Ben ama yani bu 6-8 ay geçti. Belki 8.
Evet. Evet.
itirazı hayır. Bu demek ki bence Sayın Candan Yüceer'e kurulan bir ne denir ona, sabotaj, montaj, haberi olmadan sosyal medyasında bu paylaşılmış.
Bilgisi olmadan paylaşıyor. Sabotaj. Yani şu resim 8 ay önce paylaşıldı. 8 ay sonra da tam Ercan'ın arkasında %50 indirim yapıldı yine sulara.
Bu şu resim. Evet.
Tabii yani kolay iş değil o %50 indirmek. Suyumuz kalmadı.
Ama su 8 aydır %50 indirimli zaten.
Zaten vallahi ama.
Evet. Yani ben olsam tabii Sayın Candan ya TESKİ Genel Kurulu Sayıştay raporunda var.
Biz niye anlamıyoruz?
Suyu 65 liraya mal edip 32 liraya satıyorsan %50 değil %51 indirimli.
İndirimli.
Yani bilmeden bak ya sen söyleyemezsen bilmez.
Ama vatandaş onu bilmez.
Bence Sayın Candan Yüceer demesi lazım. Bir dakika arkadaşlar. Biz zaten göreve geldiğimizden beri %50 indirime veriyoruz suyu.
İndirimli veriyorsun.
Zaten 65 liralık suyu 32 liraya veriyoruz.
Ha, bravo.
Deseydi iş biterdi.
İş biterdi. Ama ben bu paylaşımı yapmadım. Yani şu paylaşım seçim döneminde üzgünüm ama paylaşıldı yani. Karşı AK Parti'nin adayı Cüneyt Yüksel de böyle bir paylaşım yaptı. %50 suya indirim yapacağız.
Evet.
Hemen akabinde de Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Candan Başkanımız da aynı bu paylaşımı defalarca yapıldı.
Tamam. Tamam öyleymiş zaten %50 indirim.
Ama yapmadık diyor Ercan Bey. Oraya takılıyorum ben.
Ya belki ki haberi yoktur.
Evet.
Birisi bir komplo, sabotaj, hızlı, o anda hızlı bir şey olmuştur.
Olabilir.
Sayın Candan Başkan ben böyle bir şey söylemedim dedi. Yapacak bir şey yok. Onun ne dediyse ona inanmak durumundayız. Ama böyle bir realite de var. Şimdi ben burada bir şey baştan söylemek istiyorum. Özellikle ilçe belediye bütçeleri belli olduğunda birçok hani gazeteci, sosyal medya fenomeni arkadaşlar da dediler ki belediyelere dağılım belli oldu. Belediyelerin işte Marmaris'ine 1 trilyon da işte ne bileyim Ergene Belediyesi'ne 900 milyon, onun nüfusu 60 bin, bunun nüfusu 20 bin, Büyükşehir Belediyesi paraları taksim etti. Böyle hani şey yapmak istemiyorum kimseyi de, işi bilmeden paylaşım yapmak da birazcık çok yanlış yönlendirme oluyor. Bunun bütçeler Bir para verme şeyi değil. Ne şu anda devlet para gönderiyor. Yani şöyle bir şey yok. Candan Başkan ilçelere 2025 yılında şu kadar para vereceğini vaat etti. Öyle bir şey de yok. Bu bütçeler tamamen belediye başkanı, işte bürokratlar, belediyenin bürokratları toplanıyor. Önümüzdeki yıl ilçemizde, Çorlu'da, Ergene'de nereye ne harcayacağız? Onun planlaması yapılıyor. Diyorlar ki biz önümüzdeki sene işte Büyükşehir Belediyesi 13 milyar. Çorlu Belediyesi yanılmıyorsam 3 trilyon muydu? Rakamları da şu an tam net hatırlamıyorum. En çok dikkat çeken Marmaris Belediyesi 1 trilyon. Ergene Belediyesi 990 milyon. Nüfuslar çok farklı. Ya bilemem, o belediye başkanı parayı nereden bulacağını herhalde arsa satacaktır. Cebinden katacaktır. Yani nüfusu 25 bin olmasına rağmen 1 trilyon bütçe planlamış. Burada da nüfusu 60 bin olmasına rağmen 9 milyon bir bütçe planlamış. O zaman diyorsun ki nasıl oluyor? Hani bunu devlet de bak şöyle gönderiyor, onu da söyleyeyim. İlçede resmi ikametgahı olan insan sayısı, işte Ergene Belediyesi 60 bin, 64 bin, 70 bin neyse, Çorlu Belediyesi 300 bin. Kişi başı onun bir rakamı var. Yanılmıyorsam aylık 2000 lira mı, 2 lira mı, 20 lira mı, öyle bir rakam var. Onu çarpıyor. Bir de ilçenin yüz ölçümünü çarpıyor. Onun bir çarpanı var. Senin ilçen diyor işte örnek veriyorum 600 dönüm. İçinde yaşayan insan sayısı da 50 bin. Bunun bir çarpanı var. Sana diyor şu kadar para. Bu herkese eşit. Yani ilçenin nüfusu ve ilçede yaşayan insan sayısı kayıtlı. Senin ilçende 500 bin yaşıyor. 300 bin kayıtlıysa zaman zaman Marmaris'i yazın nüfusu 200 bin oluyor. Oysa kayıtlı 30 bin kişi var. Marmaris'ine hep 30 bin kişilik para gidiyor. Yüz ölçümü de belli. Devletin gönderdiği kriter değişmiyor. Sadece ilçe belediye başkanları önümüzdeki bir planlama yapıyor. Yani bizim de planlarımız var önümüzdeki sene. İşte şuraya gideceğiz, şu haberi yapacağız. Ama her şey olmuyor istediğimiz gibi. Dolayısıyla o yorumlar birazcık yanlış olmuş. Bunun altını bir çizelim. TESKİ su indirimini az önce söyledim. Zaten bu Sayıştay'ın raporuna da yansımış. Sayıştay denetçisi de demiş ki böyle olmaz, kamu zararı çıkıyor. Ama bununla beraber ben sabah saatlerinde de paylaştım. Ben AK Partilileri de merak ediyorum. AK Parti İl Başkanlığı bunları ne zaman okuyacak? Özellikle 2023 yılının Sayıştay raporu hem TESKİ hem Büyükşehir Belediyesi'nde bana göre hani suistimal var. Ben öyle görürüm. Yanlışlık da olsa bunların düzeltilmesi lazım. Mesela en son Gülgün Hanım şurada söyleyeyim. Sabah da paylaştım ben onu. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi TESKİ KDV adı altında çöp toplama. Çöp toplamanın KDV'sini almış. Kaç lira? Onda rakamı yanlış söylemeyeyim. Bu ne olacak şimdi? Bu para nasıl geri gelecek? Sana hemen özür diliyorum. 22 milyon 263 bin 178 lira. Yani TESKİ biliyorsun çöp toplama bedellerini TESKİ faturasında alıyorlar ya.
Burada çöp toplamanın KDV'sini de hesap etmişler ve haksız yere hepimizden, senden, benden, iş yerinden, Kapaklı'dan, Çerkezköy'den yaklaşık 22 milyon 263 bin lira para almış TESKİ. Nerede bu para? Ne olacak? Para ne olacak? Bu KDV diyor ki müfettiş alamazsın. Şimdi para nasıl iade edilecek? Benden haksız yere para almışım. 5 lira 10 lira beni ilgilendirmiyor. Ben mahkemeye mi gideceğim bu parayı almam için? Bunu şeyi Sayıştay raporunda ya. Esas önemlisi ya abicim bu AK Parti ne zaman bunları anlatacak? Ya ben sabah paylaştım. Hani AK Parti yönetiminde bir GDO'lu mısır olayı var. Böyle artık şeye döndü, yılan hikayesine. Bizim CHP'liler de çok muhalefet yapmıyorlar oradan. Acaba diyorum AK Partililer de ya siz bize dokunmayın, biz de size dokunmayın.
Al gülüm ver gülüm.
Mı acaba? Ya ben vatandaşım kardeşim. Bana GDO'lu mısırı yedirdiniz. Bunun sesini kim çıkaracak? Ben gazeteciyim bir yere kadar. Çok konuşursam beni alıyorlar zaten. Sen siyasetçisin. Senin görevin bu. Ya sen AK Parti'sin. Bir de iktidarsın. Bu şehirde bu kadar yanlışlık var. Şimdi gene bazı bulgular var orada. Örnek veriyorum. Yabancı marka araba kiralayamazsın diyor devlet. TESKİ kiralamış. SUV kiralamış. 4x jip kiralamış. Yani kaça kiraladığını geçtik. 2023 yılında bunlar yapılmış. Bunun peki kim takip edecek? Kamuoyuna kim açıklayacak? Ercan mı açıklayacak? Gülgün mü açıklayacak? Abi siz AK Partililer orada niye oturuyorsunuz ya? Ben bunu merak ediyorum. Yani Sayın Ali Gümüş ne yapıyor şu anda? Tamam il başkanlığı yarışı var. İşte Sayın neydi valimiz Mustafa Yel, o da niyetleniyor.
Evet, o da niyetli.
Yani AK Parti'nin içinde bir il başkanlığı yarışı var. Kadın kolları yeni işte atandı. Hayırlı olsun. Tamam da ya asli görevlerinizden sonra 50 kişilik yönetim var. 2 kişi de oturup da 2 tane hukukçu bakalım şu Tekirdağ, evet Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin Sayıştay raporu bu.
Zaten il başkanı hukukçu.
Bak kimseye ne çamur atıyoruz buradan ne bir iddia diyoruz.
Evet, evet, evet.
Adam Sayıştay müfettişi gelmiş, bir sürü bulgu var. Bir kısmını Sayın Candan Yücel kürsüden söyledi. Suyu ucuz vermişiz, %50 vermişiz. Sayıştay raporu bile buradan yansımış diyor. Ne zaman bakacaksınız abi ya?
Aynen.
Bilmiyorum ya, bu nasıl siyaset, nasıl siyasetçi, nasıl bir mekanizma? Dediğim gibi benim aklıma artık art niyetli kötü düşünceler geliyor. Sen bana karışma, ben de sana karışmayayım. Hep beraber devam edelim ya. Kim mi acaba? Bu da çok ağır bir itham bak.
Doğru.
Hem AK Parti İl Başkanı'na hem Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı'na şu anda benim söylediğim bir dakika Ercan Kılıç da haddini aşma, sen ne biçim konuşuyorsun denecek bir şey.
Demesi lazım.
Ama o zaman gereğini yapacaksın. Bir dakika Ercan Kılıçlı, biz bunların hepsini inceledik.
Burada hukuken bir suç var. Bununla ilgili de Cumhuriyet Savcılığına dosyamızı verdik dersen ben o zaman özür dilerim. Ben derim ki özür dilerim, ben böyle olduğunu bilmiyordum derim. Ama ben şu anda özür dileyecek durumum yok.
Evet.
Böyle bir şey yok ortada yani.
Senden başka konuşan yok.
Ya benden başka konuşan yok, ilgilenen yok.
Evet.
Bilemem, ben özgür irademle, benim de hakkıma girilmiş burada bu 22 milyondan benden de alınmış. Bu nasıl geri alacak şimdi?
Vergilerimiz de değil mi? Doğru.
Benim su faturamdan düşecek mi? Çöp toplamayı ben haksız yere KDV almışım diyecek mi? Diyorum ve tabii bu zam konusunu konuştuk. Bununla beraber şöyle bakalım. Tabii bu su konusuna gelirsek Sayın Mustafa Çetin'in geçen canlı yayında da söyledim. TESKİ binaların girişine kadar sorumlu. Bu su muslukta mı, bina içi depoda mı kirlenme var, muslukta mı kirlenme var, yoksa TESKİ'nin ana borusundan mı alındı? Bu çok önemli. Bu da daha önceki zamanlarda çok polemik oldu. Bu da önemli ama biliyoruz ki Kapaklı'da Sayın Candan Yücel Başkan 500 metre dedi de benim daha önceden bildiğim kadarıyla Ergene Havzası'nın derinliği, dip derinliği zaten 400 metre. Daha aşağı inemiyorsun. Çanak 400 metrede bitiyor. Zaten son dibe indiğinden bu su çıkıyor. Kapaklı'da. Ergene Havzası'nın çanağının dibi 400 metre, işte 420 metre. Yani 500'e inemezsin de ondan sonra toprak var zaten. Ya da başka
400-500'e inmek üzereyiz dedi zaten son TESKİ toplantısında.
ya böyle bir su varsa zaten böyle su çıkmaz.
Böyle çıkacaksın.
Bizim bildiğimiz işte bu işin uzmanları, çevrecilerin daha önce açıkladıklarına göre Ergene çanağı 420 metre, biz de 400 metredeyiz. Artık bundan sonra dibini pisliği geliyor.
Gelişmiş ülkelerde deniz suyu bile arıtılıyor Ercan Bey.
Çektikçe yukarıya.
Yani en sonunda çok büyük denizlerimiz var. 3 tane denize kıyı olan bir ülkeyiz herhalde. Deniz suyuyla devam edeceğiz bundan sonraki hayatımızda.
Şimdi tabii burada en büyük sıkıntımız, ben bunu da paylaştım. Maalesef hala konserlerden vazgeçmiyor olmamız. Hala sabah bunu da paylaştım ben. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi. Tabii biz ağırlıkla oraya bakıyoruz ama ilçe belediyeleri de aynı.
Evet.
Şöyle bir bütçelerine baktığımız zaman 2025 yılında tabii şimdi 13 milyar gelir gider planladı Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi.
Konser bütçesi daha çok değil mi?
12,5 milyar gelir. Yani 500 milyon açık borç var. Bu borç nereden karşılanacak bilmiyorum, daha net belli, onu biliyorlardır. Ya bankadan kredi çekecekler ki artık bankalar da belediyelere borç vermiyor. Çünkü belediyelerin şu anki durumu batak.
Hı hı.
Satacak bir şey kalmadı. Banka diyor ki nasıl ödeyeceksin sen bana bunu? Ya binaya <laughs> el koyacak, yarın öbür gün haczedecek. Şu anda 500 milyon lira 2025 yılında borçla başlıyoruz Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne. Şimdi böyle baktığın zaman mesela Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin özel kalem müdürlüğü 15 milyon lira. Aylık neredeyse 1.200.
1 milyon lira. Ya Özel Kalem Müdürlüğü'nde aylık 1 milyon lira nasıl bir gider olur? Ben merak ediyorum. Basın yayın halk ilişkiler 21 milyon lira. Yani ayda neredeyse 2 milyon lira basın yayın ve halkla ilişkilerde para harcayacak Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi. Bakıyorsun deprem risk yönetimi 98 milyon lira Gülgün Hanım. İlginç bir şekilde kaçırdım şöyle bir daha benim paylaşımdan notlarımı okuyayım. Ama konserlere geldiğin zaman tabii bu kültür sosyal işler 113 milyon lira. Yani senin konserlere, kültüre vereceğin para maalesef depreme
Daha önemli.
daha önemli, daha çok para. Konsere 113 milyon lira, depreme 98 milyon lira. Oysa bizim kentsel dönüşüme, depreme, eğitime, bir an önce birçok şeye harcamamız gereken ben olsam bu 113 milyon liranın 13 milyon lira tamam derim. Geri kalanına da 100 milyon lirasını Kadir Albayrak Başkanım arıyor. Herhalde bir müdahale olacaktır. Hemen bağlanalım.
Evet.
Efendim başkanım. Yok başkanım, hemen bağlıyorum, canlı yayındayız. Tamam başkanım. Peki başkanım. Evet, daha sonra görüşecekmişiz.
Evet.
Yani ben olsam kültür sosyal işlerde bütün konserleri iptal ederim. 100 milyon lira oradan gelir elde ederim. Yani gelir derken gideri kısıtlarım.
Hı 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 hı.
Zaten 500 milyon lira borçlanmışız. Bir defa borcum otomatikman 400'e düşer. Depreme şey yapmam. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı 352 milyon lira. Olmazsa olmaz. Sosyal belediyecilikte en önemli nokta gelir düzeyi alt grupta olan işte engellilere, kadınlara, gençlere harcayacaksın. Burayı yap 400 milyon lira, hiç sıkıntı yok.
Evet, orayı fazla yap.
Yani kimseye akıl vermiyoruz. Sadece şey. Bakıyorsun öbür taraftan Fen İşleri Daire Başkanlığı, asfalt, kaldırım bu gibi işleri yapıyorsun. 2 milyar 163 milyon lira. İnsan kaynakları Gülgün Hanım 3 milyar 500 milyon lira.
O neymiş mesela? İnsan kaynağı.
İşte bu kadar personel çalıştırırsan insan kaynakları personele vereceğin para. Personele vereceğin tabii diğer taraflarda var. Toplamda 3,5 milyar lira. Bu kadar çalışan olursa olacak iş bu. 3,5 milyar lira personele veriyorsun. Geliyorsun fen işlerine 2 milyar harcıyorsun. Ya biz artık şu benim akrabam, onun kardeşi, bu bizim partili, bu da gençlik kollarında çalışıyor da belediyede bankamatik alıyor. Bilmem yönetimde çalışıyor. Şu ya artık bunlara yeter artık ya. Ya bu benim param çıkıyor. Bir de öyle 17 bin lira asgari ücret de değil. 32 bin lira.
Evet.
Ya abi patlar. Duvara vurur. Şey belli. Yani rakamlar belli. Ha, dünyanın en doğru dili matematik. Geri kalanı hiç şeye gerek yok. Burada yapmış olunan planlama bizim 2025'te zaten ülke ekonomik olarak bir dar boğazdayız. Batıyoruz.
Konserlere en çok, en büyük para konserlere ayrılmış yine.
Yani şu an baktığın zaman böyle işte.
Evet.
Ya nereye gidiyor bu para başka? E gene biz 2025 yıl başlar başlamaz 14 Şubat Sevgililer Günü. Bunları çabuk unutacağız. İlk geliyor şimdi 1 Ocak yılbaşında ne yapalım? Ha hadi bakalım. Geyikleri koşturalım. Yapay kar yağdıralım. Bu Cumhuriyet Meydanı'nı ağaçları süsleyelim. Biz böyle böyle alıştırdılar bizi.
Vatandaş istiyor canım onları.
Sen tabii vatandaş istiyor. O zaman suya bağırmayacaksın.
Onları da bak.
Su şu anda oldu 48 lira. Su 100 lira. Su zaten kıymetli bir şey. Zaten suyu hor kullanıyoruz. O zaman su 100 lira arkadaşım, hiç kimse kusura bakmasın.
Evet. Hadi Ercan Bey.
Herkes suyu bardağında içerken bile dikkat edecek.
Evet.
Sen geyiklerle kar fotoğrafı paylaşmak istiyorsan o zaman su 100 liradan aşağı olmaz. Buradan su faturası ödeyeceğiz. Orada geyiklerle fotoğraf çektireceğiz.
Şimdi büyükşehir zor durumda mı? Hani kasada çok para vardı.
Ya Gülgün Hanım, kasada para, şimdi Sayın Kadir Albayrak Başkanım işte o dönemde kültürden birazcık bildiğimiz kadarıyla çok konuya vakıf değiliz.
Hani hı hı.
Kültürden dedi ki bu kadar harcamayalım. Otur oturmaz 3 trilyon mu yanılmasın 3 milyon mu öyle bir 3 trilyon bir ya da 1 trilyon rakamları hatırlamıyorum. Nakit para var.
Evet.
Kadir Başkanım benim gibi memur kafalı. Aslında Candan Başkan da birazcık öyle, çok esnaf değil.
Aslında memur.
Daha böyle pipirikli, daha böyle dur bakalım ne olacak bu işçilerle sıkıntı olur. Kasada biraz paramız dursun. Kadir Başkan şimdi biraz sonra konuşacağız.
11 ilçeye 11 okul yapıldı Ercan Bey.
Ya o ilk yıllarda
Hala da ilk yıllarda olsa yani 10 yılda kasada para bırakmak da yani bu her baba yiğitin harcı değil yani, şimdi doğru konuşalım.
vardı. Ya hepimizin ya bu yönetim şekli. Şimdi hani eleştiriyoruz Sayın Candan Yücel'in iyilerini de birkaç tane söyleyelim.
Evet. Tabii tabii.
Mesela bu komple arabaları aldı. Daha önce kiralık arabalar. O doğru bir şey.
Kiralıkmış, doğru.
Su kayıp kaçakları.
Evet.
Bu Sayıştay raporuna da yansımış. %33 kayıp kaçak var şu anda TESKİ'de 2023 yılında.
Evet.
Sayıştay raporunda diyor ki bir önceki yıl %32'ymiş. Daha önce %31'miş. 2023'te %32.98. Yani her 10 litreden 3 litresi kayıp kaçak. Şimdi Sayın Candan Yücel dedi ki kayıp kaçakla. Ana mücadele hattımız bu.
Evet.
Kayıp kaçak.
Zaten vaatlerinin en ön sırasında kayıp kaçakla mücadele diye vardı Candan Başkanım.
Burada var.
Evet.
Ha, bir fotoğraf çekiyoruz. Tarihe bir not düşüyoruz. Takipçilerimizi aklımızın erdiği kadarıyla bilgilendiriyoruz.
Tabii.
Biz de burada dört dörtlük müfettiş değilim.
Ha, tabii.
Bilirkişi değilim. Gördüğümü size aktarmaya çalışıyorum. Ama böyle giderse batmamız kaçınılmaz. İnşallah başkanlar tedbirini alacaktır. Su faturasıyla ilgili az önce belirttim. Zaten %50 indirimli veriyor.
İndirimliymiş.
İndirimliymiş. Şimdi 48 lira bile kurtarmıyor. Yani 65 lira maliyet olan bir yerde şu anda %50 zamlı 48 liraya bile metreküpünü versen şu anda TESKİ'nin giderlerini karşılamıyor. O zaman ne yapmak lazım?
Vatandaşa bunu anlatmak lazım Ercan Bey. Kimse anlamaz. Şimdi herkes ne diyor? Benim programın girişinde söylediğim gibi.
8 ay önce %50 indirim yapacağız diye girildi. 8 ay sonra %50 indirim yapıldı. Benim mantığım bu. Şimdi takipçilerimiz, vatandaş da aynı şekilde. Ama bunu Candan Başkan açıklasa mesela, bak sen ne güzel söylüyorsun.
Orada açıklandı.
Zaten biz indirimli içiyormuşuz.
Ya
Ama vatandaş böyle anlamaz işte Ercan Bey.
şöyle ama Gülgün Hanım, burada indirimli içiyormuşuz değil. Sen suyu 100 liraya
Yanlış veriyormuşuz.
mal edersen ya bana ne kardeşim? Diğer 30 büyük şehre baktığın zaman da bizim işte yok barajlarımız yok. Ya baraj yap. Bak 113 milyon liraya konser yapacağına bir baraja başlasan onun 100 milyon lirasıyla barajın dörtte birini tamamlarsın.
Hı hı.
Yani biz konsere para harcayacağımıza baraja başlasak önümüzdeki 3 yıl sonra suyu çok daha ucuza içeceğiz. Yağmur suyumuz boşa akıp gidiyor. Bak az önce yazdılar. Bu memlekette su var. Ama işte fabrikalar bir taraftan, evsel şeyler bir taraftan. Çek babam çek. İndikçe motor daha fazla çalışması lazım. Daha fazla elektrik yapmamız lazım. Bir kişinin yapacağı işi 5 kişiye yaptır. Burada en kral arabaları kirala. Öbür tarafta konser ver. Buna dayanmaz. Ya kolay ya zor değil. Sen bu suyu istersen 40 liraya da mal edersin. Yani şu anda 65 liraya mal ettiğin suyu 40 liraya mal edersin. Kayıp kaçağı engellersen, ne bileyim yatırımlarını düzgün yaparsan, elektrik enerjisini rüzgar gülüne, güneş panellerine bir an önce dönersen. Şimdi bunlar yapılmıyor mu? Yapılıyor. Ama sonuç burada.
Bu. Evet.
Rakamlara baktığın zaman pek iyi değil.
Evet. Sonumuz hayır olsun diyelim.
Hayır olsun, çok konuşacak konu var ama
Evet. Evet. Burada kesmek zorundayız Ercan Bey.